Muhammed Reza, kendisi bir diş hekimi, aynı zamanda bir hekim babası.
Məhəmməd Rıza. Evet. Çox sağ olasın.
Yurt dışından, İran'dan geldiniz.
Tabii Təbrizdən gəldim.
Bizim Türkiye'ye ve Türklere sempatisi olan bir insansınız.
Sağ olasın.
Çok ciddi boyutlara ulaşmış. 200 kaç gramdı prostatın?
220 qram siz dediniz. İranda 175 qrama gəlmişdi.
İran'da en son 175 gram bir...
Hə. 20 gün bundan qabaq, amma siz ölçdünüz, 220 qram.
Okey. 200 gram civarında, çok önemli değil. Onu biz aşağı kadar çekeceğiz. Bir prostat nedeniyle sıkıntılarımız vardı.
Aha.
Yaklaşık işlemimiz bir prostat embolizasyonu yaptık. 1,5 saat kadar sürdü.
Heç ağrı bilmədim, heç nə bilmədim.
Rahat, konforlu.
Əllərinə sağlıq. Tabii.
Hatta bugün bile göndereceğiz seni yurt dışına.
İnşallah.
İstersen. Sana bağlı.
İnşallah gedəcək.
Sana bağlı.
Bu gün gedərəm inşallah.
İşlemden de çıkalı 5 dakika oldu. Aynı şekilde bu şekilde.
Tamam. <laughs>
Önümüzdeki günlerde tedavinin etkinliğini göreceğiz. Bu hakikaten dünyada yeni, mucizevi bir tedavi bu.
Doğru.
Prostat embolizasyonu dediğimiz, anjiyo ile yaptığımız prostat tedavisi İran'da yapılmadığı için buraya geldiniz. Burada da en sık yapan klinik biz olduğumuz için, siz de bir hekim olduğunuz için geldiniz.
Atlas Klinika.
Çok sağ olun. İşlemimiz de güzel oldu. Evet, başka söylemek istediğiniz bize?
Mən bu işi, bu demək olar koronadan sonra mən tutulmuşdum bu prostada.
Hı hı.
Çox aradım. Tehranda hər yerdə həkimə getdim, həmişə araşdırırdım. Ağlım kəsmirdi ki, bir dənə orqanı götürsünlər. Götürməyə cərrahlığa razı deyildim. Ancaq sizin filminizi gördüm şeydə, WhatsApp-da. Onu araşdırdım. Mən bu gün elə belə olaraq gəlmişdim. Gəldim, kəndinizi gördüm.
Evet. Bugün bir tanışmaya gelmiştiniz.
Hə, tanışmağa gəlmişdim. O
Tanıştıktan sonra sağ olun, güvendiniz ve
qədər sizdən enerji aldım ki, o qədər güvəndim ki, dedim, şükür Allaha.
çok sağ olun.
O da əməliyyatda 1,5 saatda keçdi, heç hiss eləmədim.
Çok güzel. Çok güzel.
Çox sağ olasın, əllərinizə sağlıq.
Hadi hocam.
Sizin əllərinizdən öpürəm. Çox sağ olasın.
Estağfurullah, estağfurullah.
Çox sağ olasın.
Görüşürüz. Hadi hoşça kalın.